Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yakaladığım bu Yusufçuğu ya da kelebeği sizlere tanıtacağım. Ben bunun türünü bilmiyorum, ne olduğunu anlamadım. Ama videodan sonra ben bunun fotoğrafını aldım. Bakacağım yani, internetten araştıracağım. Bulursam videonun başlığını değiştiririm. Bakın kanatları zaten böyle benekli benekli. Şöyle bakın. Yani böcek zaten korkunç, ağzı falan bayağı garip bir böcek. Bakın. Yani bu gerçekten çok garip bir böcek. Ben bunu uçuyordu gördüm, böyle kuş gibi süzülüyordu. 4 tane kanadı vardı böyle. O kadar güzel bir şeydi ki yani. Hoşuma gitti. Ben de yakalayayım dedim. İkinci denememde yakaladım arkadaşlar. Birinci denememde maalesef yakalayamadım ama ondan sonra yeşilliğin üstüne kondu ve ben de bunu hemen kolaylıkla tak yakaladım. Hiçbir zarar vermeden. Zaten kanadına falan bir şey olmadı. Şuna bakar mısınız ya? Çok güzel gerçekten. Şöyle gözleri sinek gözü gibi aynı böyle yeşil. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın damarları var şeyin içinde, kanatların içinde, çok güzel. Burası da böyle çok güzel bir yer. Şimdi bunu salacağız. Bir de size manzarayı göstereyim. Bayağı rüzgar var bu arada. Rüzgar sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bir önceki leylek videomda bayağı bir rüzgar gelmişti. Burası da bu şekilde. Şimdi biz bunu salacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Zaten uzun zamandır da video gelmiyordu. Aslında çok uzun zaman değil. Galiba 5 gün falan oldu atmayalı. Öyle bir şeydi. Şimdi hatta salacağız bunu. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi gidip bunu şöyle güzel bir yere salalım. Şöyle saldım. Şöyle görünüşüne bakar mısınız? Çok güzel. Bakın. Bu duruyor tabii şu an elime aldığım için biraz dinlenecek. Hatta şimdi de fotoğrafını çektim çünkü ne olduğuna bakmak için. Şöyle.
Şu an duruyor. Zaten birazdan uçar bu. Çok güzel bir böcek ya. Gerçekten çok güzel. Aha gidiyor. Bakın. Gözüktü mü bilmiyorum ama şuraya kondu, evet. Aa, gidiyor bakın. Uçtu gitti vallahi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup ve videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize bay bay.